Bugün en komik Minecraft videolarından bir tanesini çekiyorum. Daha fazla bunlardan gelmesi için beni 250 abone yapın. Ve o zaman daha fazla bunlardan gelmesini istiyorsanız gerçekten bu sefer ciddi 250 abone yapın lütfen lütfen lütfen. Adamlar direkt iki videoda 1 milyon abone oluyor, biz ise neyse. Ben hemen videoya başlayalım. Bu gerçekten çok değişik olacak. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ta backdoor yaptık. Bakın backdoor sos. Buna meşale çıktı. Hızlandırmak üzere uçayım. Hızlandık. Doracuk hızlandık. Şimdi şalteri bulduk, hızlanmıştık. Tamam, koyadık. Neden canavar yok? Çünkü canavarları yapmadık. Yapmadıcız. Süre varız. Süre yanılıyoruz. Şimdi kapıyı geçiyoruz. Ne hızlandırma iksiri çıkarız. İçeriz. Blizzard gelmiyoruz. Tamam mı? Blizzard gelmiyor. Ama Blizzard geldi. Bakın Blizzard öldü. Ana Minecraft'ta Blizzard öldü. Şaka şaka oğlum, onun adı Blizzard da. Ne? Evet arkadaşlar, bugün hiçbir eşya almadan oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Burada Blizzard geliyordu. Yukarıdaydı. Ağzımdan sular aktı. Yeni süreyi başlatalım. Kale çağrılmış kedi. Kedi, kedi. Yarılmış. Look man, gelsene bebek. Lan süre bitiyor. Hadi girelim. Süre bitiyor. Ne? Süre bitti. Ne oldu? Aa, canavar gelmiş. Hoş gelmiş. Lan yeni sıraya başlatıyorum. Lan yeni sıra varmış lan, körmüşüm ben. Ana bir anda gerçek Doors'a ışınlandık la. Ana gerçek Doors'a ışınlandık. Hadi beni öldür. Hadi ne haber, geri gidiyor. Ha sıkıyorsa beni yanında. Ha haç var. Görmüş. Kimsin sen bebeğim lan? Gelmiyor ki.
Geliyor. Kapı kapalı. Yarılmış. Yarılmış. Ne haber? Koş koş koş. İnşallah kaybetmem. Ne oldu? Hey. Arkadaşlar, bugün dünyanın en çok şeyini yapıyoruz. Bu gelsin. Bu da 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 gel. Bu da gelsin. Bu da gel. Abi sırayı da çağırdım. Ve dünya patlıyor arkadaşlar. Bu ne lan? Ve öldük. Haste geliyor, haste. Bu da gelsin, bu da gelsin, hepsine çağıracağım. Hepsi geliyor şu an. Hepsi geliyor. Bu da bir saat orada kaldı ha. Bakın noktanın ucunda. Gördünüz değil mi? Gelmiyor ki lan bu. Hayır. Backdoor'da bile böyle değil. Bu da gelsin. Neden gelmiyor lan bu? Bu da gelmedi 10 saat.
Gelsene. Ben bunu bekliyorum. Abi bu da 10 saat gelmedi ha. Ana oğlum oyundan çıktım, tekrar girdim de. Oğlum ben nerede Roblox geldim lan? Oğlum ben bayağı bildiğin oyun oynuyorum lan. 100 tane birden çağırdım hadi. Geliyor. Gelsene lan. Geleceğini umuyorum. Noktanın ucunda gördüğünüz gibi. Ha bu sefer gerçekten geliyor. Ben kaçar. Şurup. Gitsene lan. Bu videoda bu kadar değildi. Arkadaşlar. Doors. Odur. Aa. Lan boş ver ya. Ne güzeldi değil mi? Bakın ne kadar çok yaptım. Ne? Evet arkadaşlar, hazırsanız bilgisayarı bozuyoruz açı gibi.
Oo! Wake up to that's right. Okay. Oyunun adı Smosh. Smosh. Hoş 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 hoş. Bakın bütün levelleri açtım. Smosh. Bu ne? Şoş şoş şoş. Aa, hadi oyuna para verelim. Hadi oyuna para verelim. Hadi. Hadi. Leri! Lori! Hadi yaparsın! Leri! Lori! Hadi yaparsın! Leri! Lori yaparsın! Leri! Lori yaparsın! Lori geç saçları! Lori yaparsın! Leri! Lori hadi yaparsın! Lan benim aklım neden bu kadar az oluyor lan? Gelecek başım ben böyle hiç katılamam. Lori yaparsın! Leri! Lori! Hadi yaparsın! Leri! Lori! Hadi yaparsın! Leri! Lori yaparsın! Sen yapamazsın ama! Ya neden ben yapamıyorum ya? Sus lan, kafanı silahla vururum ha. Sen sus lan. Benim dikenli mermem var. Benim adım sol. Benim adım da sağ deli. Ben bir böceğim. Benim balyozum var. Herkesin kafasına dank diye vururum. Lan sana mı sordum? Evet, bana sordun. Kavga, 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 kavga. Sus! Sanki sana sorduk. Oğlum ben virüs kaptım, beni iyileştirin. Ben de virüs kaptım, gitarımla kafana kafana. Benim bitkim var, kıskan. Kıskanmayacağım. Abi hayvanlara saygı açısından bana bir belge verin. Abi ben nasıl yaşıyorum? Ben kaktüsüm. Uyumak istiyorum. Bana uyku verin. Uyku verin ne demek? Bak baltam var. Ne yapayım? Ben bebeğim, bana anne lazım. Bana süt ver. İnşallah bu videoları boşuna. İnşallah abone olursunuz. Lan sana mı sordum? Evet. Hey robot, ne yapıyorsun? İyiyim, sana ne haber? Sana da deli. Para ister misin? Bak çeviriyorum, 999 çık. Kitap okumayı hiç sevmem ama kitabım var. Bak yılanım var. Kıska. Ne yapayım? Benim Bye bye. Nasılsın, iyi misin? Popomdan silah çıktı. Ben böceğim lan, beni yanlışlıkla ezene ok at. Yaparsın. Top isteyen var mı? Var. Al top. Ya top vermedi. Sana mı sorduk?